Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle bu parçaya çalışacağız. Gerçekten çok güzel. Böyle bir yerde denk geldi. Ee, bu birkaç motif bundan uygulamışlar. Dedim ki Gülsüm kesinlikle bunu yani denemeliyim. Motifini çıkartmalıyım, tarifini ve beni takip edenlerle bunu paylaşmalıyım. Şöyle yakından göstereyim. O kadar güzel ki. İpim polyester bir ip, bahsedeceğim. Tığ numaram üç numara. Modeli size bütün ayrıntısıyla bahsedeceğim, göstereceğim. Hemen ben zincirimi çekiyorum ve videoya başlıyoruz. Evet hanımlar, ben e, zincirimi çektim. Hemen ipimden size bahsetmek istiyorum. İpim polyester bir ip. E, siz farklı iplerde kullanabilirsiniz. Bu iki milim kalınlığı, kalınlığında ve tığ numaram da şöyle göstereyim, üç numara. Bunu Ünsalanhobi'den temin ettim. Gerçekten çok güzel. Bununla ayçiçeği motifi yapmıştım. Çok güzel bir, e, çok özür diliyorum. Çok güzel bir e, duruşu oldu. İp gerçekten çok kaliteli, temin edebilirsiniz. E, firmanın adını e, açıklama kısmına da ekleyeceğim aynı zamanda. Hemen motifimi geç, geç, geçmek istiyorum. Şöyle beşin katları zincir çektim. Yani ben otuz, otuz, otuz tane zincir çektim. Artı altı tane fazla çektim. Yani toplam otuz altı tane. Siz beşin katları zincir çekeceksiniz. Artı altı tane daha çekmeniz lazım. Hemen e, başlıyoruz. Tığın başına ilmek alıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincirin içine şöyle batıyoruz, ilmek çıkartıyoruz. İkincisini alıyoruz. Tekrar tığın başına ilmek doluyorum. Aynı yere batıyorum, ilmek çıkartıyorum. Önce ikisini alıyorum, sonra üçünü alıyorum ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tekrar tığın başına ilmek alıyorum. Şu ilk zincirin içine batıyorum, ilmek çıkartıyorum. Önce ikisini, tekrar tığın başına ilmek alıyorum. Sonra ikisini çıkartıyorum. Şöyle önce ikisini, sonra üçünü alıyorum. Ani bir çocuk travmasından sonra <laughs> tekrar geldim. Maalesef evde çocuklar olunca böyle aniden videoyu kapatabiliyoruz. Burada kalmıştık, devam ediyorum. İkinci sırayı da yaptım. Şuradan tığın başına dolamıyorum. Şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı e, zinciri bırakıp yedinciye şöyle ilmek kaydırma işlemi yapıyorum. Ve buraya dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Tığın başına ilmek alıyorum. İlk zincirin içine batıyorum, ilmek çıkartıyorum. iki tane, tekrar aynı boşluğa batıyorum, ilmek çıkartıyorum. Önce ikisini, sonra üçünü alıyorum. Tekrar buraya bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığın başına ilmek alıyorum. Aynı boşluğa batıyorum, ilmek çıkartıyorum. Önce ikisini alıyorum. Sonra tekrar tığın başına ilmek alıyorum. Aynı boşluğa batıyorum. İkisini alıyorum önce. Geri kalan üçünü alıyorum ve şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmeği bırakıp yedinci ilmeğin içine batıyorum. Kaydırma işlemi yapıyorum ve dört tane zincir çekiyorum. üç, dört. Şu şekilde sıra sonuna kadar böyle ilerliyoruz. Evet, sıra sonuna kadar ben yaptım geldim, size şöyle göstereyim. Gerçekten çok hoş oluyor hanımlar. İki tanesini yaptım. Şuradaki bağlama zincirini görüyorsunuz. Buraya bunu kapatıyorum ilmek kaydırma işlemiyle ve buraya dokuz tane, hatta şunu da içine alırsak daha e, garanti olur. Şöyle bir kez kıvıralım. Tekrar sökeyim. Bir zincir çektim diye hatırlıyorum ama yine yanlış olmasın. Evet, bağlamamızı yaptım ve dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şöyle ters çeviriyorum. Şuradaki beşinci zinciri bir, iki, üç, dört, şu beşinci zincirin içine batıyorum. Önce ikisini, tekrar tığın başına ilmek alıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Önce ikisini, sonra kalan üçünü alıyorum. Bu şekilde bir parti oluşturmuş olduk. Sonra bunu şu ortada gördüğümüz noktaya şu şekilde ilmek kaydırma yöntemiyle bağlıyoruz. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Tığın başına ilmek alıyorum. İlk zincirin içine batıyorum. Önce ikisini çıkartıyorum. Tekrar aynı boşluğa tığın başı ilmek alarak çıkartıyorum. İkisini alıyorum. Geriye kalan üçünü alıyorum. Ve tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı işlemi yine yapıyorum. İlk zincire batıyorum. Önce ikisini alıyorum. Tığın başına ilmek alıyorum. İkincisini alıyorum. Önce ikisini, sonra üçünü alıyorum. Aynı zamanda şuradan biraz ipimi de açayım. Hala bir ip tutacağım yok. <laughs> Maalesef. İki tane yaptık. Sonra şu aradaki, bakın şurası karışmasın. Hep şu ortalara batacağız. Şuradaki gösteriyorum. Şu kırık tırnağımla gösteriyorum. Ee, dün e, salata yaparken kaptırdım maalesef. Bu ortaya batıyoruz. İlmek çıkartıyoruz. Şöyle kaydırıyoruz. Bakın çok güzel oluyor. Tekrar dört tane zincir. üç, dört. Aynı boşluğa batıyoruz. İlmek çıkartıyoruz. Tığımızın başını doluyoruz. İlmek çıkartıyoruz. Önce ikisini, sonra ikisini. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. Tığın başını dolup ilk zincire batıyoruz. İlmek çıkartıyoruz. Önce ikisini, sonra aynı yere batıyoruz. Önce ikisini, sonra üçünü. Bunu da şunun tam orta kısmına batıyorum. İlmek çıkartıyorum ve kaydırıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar şöyle bakın çok güzel olacak. Şimdi araları dolduracağız. Sıra sonuna kadar yapıp ilerliyoruz.
Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldim. Bakın böyle bir güzellik ortaya çıkıyor. Gerçekten çok tatlı. Şimdi bu bitince göreceksiniz siz esas meseleyi. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Buraya batırdım. Burayı nasıl kapatacağız? Tığın başından hiçbir e, zincir çekmiyorum. bir, iki, üç kez doluyorum. Şuradaki ilk zincirin alt, alt taraftaki ilk zincirin içine batıyorum. Şöyle bir, iki, üç ve dört kez de çıkıyorum. Ve buraya bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığın başına ilmek dolayıp yine aynı işlemi ilmek çıkartıp tekrar aynı yere batıp önce ikisini sonra üçünü çıkartıyorum ve bir tane daha bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. İlmek çıkartıyoruz. Tekrar aynı yere batıp öncekisini sonra üçünü. İki tane yaptık. Şimdi örgümüzü çeviriyoruz. Bu sefer yine aynı şuraya batacağız. Şöyle yani göstermek istediğim. Şuraya batıyoruz. İlmek kaydırıyoruz ama şunu şöyle düzenleyelim. Şu şekilde. Ben sanırım e, tersten yaptığım için olmadı. Siz sakın tersten yapmayın. <laughs> Yani şöyle bir, iki, üç, dört zincir çeviriyoruz. Tığımızın başına ilmek alıyoruz. Şu şekilde bir, aynı yere batıyoruz. iki ve üç. Tekrar bir, iki, üç, dört. Tığımızın başına ilmek alıyoruz. İlk zincire bir, tekrar aynı boşluğa bir yapıyoruz ve üçünü tek seferde alıyoruz ve şuradaki boşluğa batıyoruz ve ilmek kaydırıyoruz. Burayı da bu şekilde doldurmuş oluyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Aynı işlem, hiçbir farklılık yok. Buraya iki kez batıyoruz. Öncekisinin sonra üçünü, tekrar dört zincir, dört, şu ilk boşluğa, ilk zincire batıp ilmek çıkartıp ikisini alıyoruz. Tekrar tığımızın başına ilmek alıyoruz. Önce ikisini, sonra üçünü, sonra bunu da, yani şu aralar değil, hep şuradaki tepe boşlukları anlarsınız zaten. Bunları bu şekilde kaydırıyoruz. Bakın böyle bir büyük, çok güzel böyle yaprak yaprak bir model ortaya çıkıyor. İnanılmaz muazzam duruyor.
Çok şık. Şöyle. Şöyle kameradan ben de seyredeyim acaba nasıl duruyor diye. Yani kış olunca ışıklandırma falan da yapıyoruz da yine de e, böyle biraz gölge ya da işte böyle çok karanlık oluyor. Bu şekilde ben birkaç sıra daha öreceğim. Sonra size bitmişini göstereceğim. İnanılmaz güzel. Sıra sonuna kadar geliyoruz. Yine aynı bu şekilde de e, altta gösterdiğim işlemi yapıyoruz. Tığımızın başını üç kez doluyoruz ve üç seferde çıkıyoruz. Bunu her alanda değerlendirme yapabilirsiniz. Birkaç sıra işledikten sonra görüşelim tekrar. Şu güzelliğe bakar mısınız hanımlar? Allah'ım nasıl güzel duruyor, nasıl güzel duruyor. Yani ee, valla diyecek söz yok. Gerçekten bakar mısınız? Ee, papatya mı diyeyim artık gül mü diyeyim? <laughs> Çok şık duruyor. Ee, istediğiniz her alanda değerlendirme yapabilirsiniz. Bunu her yerde değerlendirebilirsiniz. Yani böyle bununla büyük boy zincir çekip runner yapabilirsiniz. Uçlarını püskül, şal yapabilirsiniz. Çanta modellerini uygulayabilirsiniz. Yani birçok e, alanda e, yani sınırlama yok, kısıtlama yok. Sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. E, çok şık duruyor, çok güzel duruyor. E, hepimizin eline koluna sağlık. Değerlendirirseniz muhakkak ben e, fotoğraf bekliyorum. Instagram adresim maviedesignn, maviedesignn. E, açıklama kısmında linkimi ekleyeceğim. Oradan da bakıp e, bana yazabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. E, abone olursunuz kanalıma çok çok mutlu olurum. Çünkü Instagram'da yüz elli bini geçtik. E, YouTube'da e, vallahi daha on bin falan olamadık. <laughs> Çünkü biraz daha YouTube'a ağırlık veremiyorum maalesef. Ben de üç çocuk var o yüzden. E, kendinize çok iyi bakın. Yeniden e, yeni modellerle görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.